Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve alleme Adem'el esmâ'e kullaha thumme aradahum alel melâiketi fekâle enbi'ûni fekâle enbi'ûni bi esmâ'i hâulâi in kuntum sâdıkîn. Kâlû subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Kâle yâ Âdem enbi'hum bi esmâihim. Felemmâ enbâhum bi esmâihim kâle elem egul lekum inni a'lemu gaybes semâvâti vel ard ve a'lemu mâ tubdûne ve mâ kuntum tektumûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerîm. Aziz ve değerli müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Biraz önce okuduğum ayetin mealini vererek sohbetimize başlıyoruz. Cenab-ı Hak meleklere yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği zaman da melekler, Ya Rabbi yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek birisini mi yaratacaksın? Biz seni halbuki hamdinle ta- tesbih ediyoruz, takdis ediyoruz, seni yüceltiyoruz demişlerdi. Yüce Rabbimiz de ben sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim şeklinde meleklere ifade buyurmuştu.
Tabii e, Cenab-ı Hak yeryüzünde halife yaratacağım şeklinde ifadesi benim emirlerimi, hükümlerimi yeryüzünde icra edecek, yerine getirecek, uygulayacak birini yaratacağım. Bu anlamda başta Adem Aleyhisselam olmak üzere beşer türünün, insanlık türünün en ilkidir Adem Aleyhisselam. Kur'an'ın ifadesine göre Adem Aleyhisselam bütün insanlığın ilk türü ve ilk babasıdır. Onun neslinden biz çoğaldık dünyaya, dünyanın çeşitli yerlerinde. Ve bütün onun soyundan gelen bütün nesli de yine aynı şekilde Allah'ın namına, Allah'ın halifesi olarak yeryüzünde ne yapıyor? Hayat sürüyor. Tabi bunu idrak edenler eder, etmeyenler etmez. Yani insanın dünyada bulunuş gayesi, sorumluluğu bir halife olmak. Yani Allah'ın namına, Allah'ın adına iş görmek, Allah'ın namına hayatı yaşamak. Tabi meleklerin bu şekildeki, biraz sonra bunu ayrıca belirteceğiz. İtiraz değil, sadece bir bilgi alma anlamında. Cenab-ı Hak ve alleme Adem'el esma'e kullaha thumme aradahum alel melaike. Adem'e bütün isimleri öğretiyor. Tabi burada bütün isimler derken insanın ihtiyaç duyacağı, bazı tefsirlerde beyan edildiği üzere her tür meyvesinden, kullanacağı kapkacaktan, eşyadan tutun da her şeyin ismini Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a ne yapıyor? İlham ediyor. Dolayısıyla bazılarının iddia ettiği gibi efendim e, insanlığın gelişmesi maden devri, taş devri, cilalı taş devri şeklinde böyle değil. Çünkü ismi, isimleri, bütün esmayı, isimleri Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a öğrettiğini ifade ediyor. Bu aslında önemli. Tabi isimleri öğretince bunun müsemmasını da, yani ismi taşıyan varlığı da Cenab-ı Hak insana öğretiyor.
Örneğin yani şu şu kaptır veya ismi şudur kendisine, elma armut dedin ama bunun kendisine Cenab-ı Hak bu müsemma dediğimiz şeyi de Adem Aleyhisselam'a öğrettiğini bu ayetten anlıyoruz. Ve alleme Adem'el esmâ'e kulleha. Allah bütün isimlerin Adem'e öğretti. Hatta diyor, çanak çömlekten varıncaya kadar çeşitli şeylerin isimlerini Allah Adem Aleyhisselam'a öğretti. Thümme aradahum alel melâiketi. Sonra meleklere bu isimlerin Cenab-ı Hak arz ediyor. Adem Aleyhisselam'a öğrettiği isimleri meleklere soruyor. Söyleyin bakalım bunların isimlerini. Fekale enbi'uni bi esmâi haulâ. Bu mahlukların gördüğünüz gibi bu yaratıkların isimlerini, her şeyi Allah yaratmış. İnsan Allah yaratıyor, diğer varlıkları da Allah yaratmış. Bütün varlıkları Allah yaratmış. Hatta eşyayı, şu anda kullandığımız eşya, onların isimlerini Cenab-ı Hak yaratıyor. İnsanlık bunlara gelişigüzel isim vermiyor. Hatta ve min ayatihi halkus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Allah'ın ayetlerindendir. Ne ayetlerindendir? Halkus semavati vel arz. Yeri göğü yaratması Allah'ın varlığına, birliğine delalet eden ayetlerdendir. Ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Dillerinizin farklı olması, renklerinizin farklı olması da Allah'ın ayetlerindendir. Allah'ın varlığına, birliğine delalet eden ayetlerdendir. Dillerin Arapçadan tutun da dünyada şu anda konuşulan bütün diller Allah'ın yaratmasıdır. O yaratmasaydı nereden insanlık bunu yapacaktı, konuşacaktı? İşte Adem'e böyle bir yetenek veriyor Cenab-ı Hak. Böyle bir kabiliyet veriyor. Niye veriyor? Yani yeryüzünden Allah'ın namına iş görecek ilk türü yaratıyor Cenab-ı Hak. Adem Aleyhisselam. Ona aynı zamanda beşerin, insan türünün ilk insanı ve babası ve ona aynı zamanda peygamberlik görevi veriyor. Sonra meleklere Cenab-ı Hak söyleyin bakalım bu isimleri gördüğünüz şekilde. İn kuntum sadıkîn. Siz eğer iddianızda doğru kimselerseniz, hilafete daha layık olduğunuzu düşünüyorsanız şu isimlerin Şu dilleri, şu cinsleri bana söyleyin. Melekler cevap veriyor. Galu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Ey Rabbimiz, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Senin öğrettiklerinden başkasını biz bilemeyiz. Bakara suresinde uzun bir ayet vardır. Hani Kur'an'ı elinize aldığınız zaman da bizim Türkiye'deki hatlarda on beş satır, on beş satırdır bir sayfa. Genelde öyledir. Sayfa tutar şeklinde basılmışsa. Değerli arkadaşlar, müdayene ayeti dediğimiz ve belki de ilk noterliğin ihdası, dayanağı olan ayet. Ya eyyühellezine amenu izâ tedâyentum bideynin ilâ ecelin müsemma. Ey iman edenler, birbirinize borçlandığınız zaman da yazın. Kim olursa olsun, babanız da olsa, oğlunuz da olsa, akrabanız da olsa bir yazıya geçirin. Yazma kabiliyeti olan yazmaktan usanmasın. Adil bir kimseyi de şahit tutun yazdığınız şeye. Değerli arkadaşlar, ipi uzun bir ayet. Bir ayet on beş satır. O ayetin sonunda Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Vettekullah, Allah'tan korkun. Ve yuallimukumullah. Sizi öğreten Allah'tır. Öyle değil mi? Bizi Allah öğretmese, konuşmayı öğretmese, o kabiliyeti bize vermese, şu söz ağzımızdan nasıl çıkar? Şu kelamı nasıl söyleriz? Nasıl anlaşırız? Allah bize görme kabiliyeti vermese, işitme kabiliyeti vermese, Allah bize güç kuvvet vermese nasıl gezeriz? Nasıl yeryüzünde işimizi, gücümüzü halledebiliriz? Onun için melekler de haklı olarak Ya Rabbi senin öğrettiklerinden başka biz bir şey bilmiyoruz. İnneke entel alimul hakim. Gerçek, hakiki olarak bilen sensin. Alim sensin. Ve hikmetinin gereğini yapan sensin. Tabi bu ara Adem Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak diyor ki ya Adem, ey Adem, enbihum bi esmaihim. Meleklere sana öğrettiğim isimleri öğret, haber ver. Felemma enba'hum bi esmaihim. Adem Aleyhisselam Allah'ın kendisine öğrettiği isimleri meleklere ne yapıyor? Haber veriyor. Melekler o zaman Allah'ın kudretini, büyüklüğünü, aziyetlerini anlıyorlar.
Ve kendilerinin efendim hilafete, Allah'ın halifesi olması derecesine ulaşamadıklarını anlıyorlar. Peki Allah'ın halifesi derecesine, mertebesine kimi layık görüyor Cenab-ı Hak? Adem Aleyhisselam'ı ve onun neslini. Bunun için hilafet, halife, Allah'ın namına iş gören. Bu yüzdendir ki zillullah fil arz, padişahlara, sultanlara Allah'ın yeryüzünde gölgeleri denmiş. Niye? Allah'ın namına adaleti gerçekleştirecek. Allah'ın namına hakikati ortaya koyacak. Allah'ın namına insanlar arasındaki düzeni sağlayacak. Allah'ın adına. Hani mübarek Fatih için söylenir. Karayolundan Trabzon'u fethe giderken Uzun Hasan'ın anası karşısına çıkıyor. Evlat evlat bu kadar zahmete değer mi diyor. Ta Trabzon'a geliyorsun, efendim Trabzon'u fethedeceksin, alacaksın. Ana ana diyor, bizim gayretimiz İslam'dır. İslam için biz bunu yapıyoruz diyor. Mesele bu. E değilse efendim Yunus Emre'nin dediği gibi ete kemiğe büründüm, insan diye göründüm. Çok insan görürsün yeryüzünde ete kemiğe bürünmüş. Ama zalimdir. Nankördür. Hakkı tanımaz. Hukuk tanımaz. İnsanları ezer. İnsanların hakkını elinden alır. Evini yıkar. Tarlasını işgal eder. Bunu yaşamıyor mu dünya bugün? Aslında insan kendi konumunu anladığı zaman da değer kazanır. Benim konumum ne? Allah beni akıllı yaratmış. Allah bana idrak vermiş. Allah bana muhakeme vermiş. Allah bana konuşma kabiliyeti vermiş. Allah bana düşündüğümü bilgi haline getirme kabiliyeti vermiş. Hangi varlık insanın dışında düşündüğünü, aklettiğini bilgi haline getirebiliyor? Evet, hayvanlarda sevgi tabii var ama onlar zararını, karını anlayamazlar, idrak edemezler. İnsana bu özellik veriliyor. İnsan, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Andolsun biz insanı en güzel bir şekilde yarattık. Bak, sureten insan güzel. Diyemiyorsunuz şu gözüm arkada olsaydı, şu kulağım çenemin altında olsaydı, şu burnum yan taraflarda olsaydı.
Öyle bir yaratmış ki hem fizyolojik açıdan hem biyolojik açıdan insan güzel, hem de insan Cenab-ı Hak müstakim, iki ayağı üzerine gezecek şekilde fesevvâke feadelek. Bunu tesviye ediyor, onu dümdüz bir varlık, ayakta yürüyen bir varlık yapıyor. Yerde sürünen varlık da yapabilirdi ama yapmadı Cenab-ı Hak. İnsana değer. İşte insan bu değerini, bu konumunu, bu kıymetini anlamadığı takdirde ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra aşağıların aşağısına. Hatta اُلَٰئِكَ كَالْاَنَامِ. Kalp verdim düşünmedin. Hakikati anlamadın, kavramadın. Kulak verdim, hakikati dinlemedin. Göz verdim, gerçekleri görmekten kaçındın. Benim peygamberlerimi inkar ettin. Peygamberlerimin getirdiği vahyi inkar ettin. Hiçe saydın. Kendini ilah yerine koydun. Ve neticede hayvanlar gibi, hayır, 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 hayvanlar da Allah'ı tanıyor. Hayvanlardan daha aşağı derece. Belhum adal. İşte insan gerçekten bu halifelik makamını, mevkiini, konumunu, ben Allah'tan geldim, benim sahibim Allah'tır, ben de Allah'ın namına iş görmek. Başta ferdi hayatımı, bireysel hayatımı, aile hayatımı, ticaret hayatımı, siyaset hayatımı, her türlü dünyada yaptığım, ettiğim her şeyi Allah'ın rızasına uygun, Allah'ın dediği şekilde tanzim etmek benim görevimdir. Bu görevi yerine getiremediğin zaman da veya getirmek istemediğin zaman da işte o zaman insan ne yapıyor değerli arkadaşlar? Aşağı doğru artık inmeye başlıyor. Hayvanlardan daha aşağı dereceye iniyor. Onun için insanı yücelten nedir? İnsanı değer kılan nedir? Allah'ı tanımasıdır. İnne ekremakum indallahi etkâkum. Allah katında sizin en şerefliniz, en kıymetliniz Allah'tan en fazla korkandır. Yani Allah'a en fazla saygı duyanınızdır. Günlük maişetini dahi zor temin eden bir insan Allah'la arası, irtibatı iyi ise nice serveti olanlardan daha üstündür. Onun için değerli arkadaşlar <clears throat> gerçekten bu ayet bu anlamda önemli. Bakınız ne diyor? Adem onlara haber verdi, meleklere.
Ve neticede Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Kâle elem egul lekum inni a'lemu gaybes semâvâti vel arz. Ben size demedim mi yerin göğün gaybını ancak ben bilirim. Gayb, gayba inanmak imanın şartlarından değil mi? Âmentü billah'la başlıyor ve gayba inanmak, efendim ahirete inanmak, mahşere inanmak, öldükten sonra dirilmeye inanmak, Allah'ın huzuruna toplanmaya inanmak, amellerin tartılmasına inanmak, cennete cehenneme inanmak. Bunlar görüyor muyuz biz bunları? Görmüyoruz ama gaybi iman, görmediği halde inanan müminler. Neden görmeden? Gördüğüne herkes inanır. Güneşe inanıyor musun desem, ya bu aptalca bir soru sorulur mu dersiniz. Ya da ölüme inanıyor musun? İnanma, İnan. Kaçış var mı? Firavun'u da götürdü, Karun'u da götürdü, bugünkü barbarları da götürecek. Bu barbarlar yaptığı zulüm yanlarında kâr mı kalacak? Dünya tarihinde böyle bir şey var mı? Zulmü yaptı, yaptı. Karun yaptı, Firavun yaptı, Nemrut yaptı. Salih Aleyhisselam'ı suikast düzenleyen dokuz tane çete. Öyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Ve kâne fil medîneti tis'atu rahtin. O toplulukta, o şehirde diyor dokuz tane çete vardı. Yeryüzünü ifsada uğratıyorlardı. Yeryüzünün sulhunu bozuyorlardı. Güven ve istikrarını bozuyorlardı. Allah onları da ne yaptı? Onları da ölüm götürdü. Onun için hiçbir zalim sevinmeyecek. İsterse sevinsin. İsterse Golan tepelerinden raks etsin. İsterse Gazze'den Müslüman çocuklarını, Müslüman kadınları, yaşlıları, hastaları efendim öldürüldüğünü gördüğü zaman da neşe, neşeye gark olsun. Defnedilmiş cenazeleri çıkararak tanklarla ezdiklerini gördüğü zaman da raks edenler sevinsinler. Firavun da seviniyordu. Ama Kızıldeniz'de boğulurken ben de inandım dedi ama iman ona fayda vermedi. Her şeyin bir rövanşı var. Zalim de rövanşı olacak. Ne olacak? Günün birinde ona da hesap sorulacak. Onun için değerli arkadaşlar, halifelik konumunu idrak etmek, Peki neden akla soru geliyor? Cenab-ı Hak neden meleklere sordu? Niçin meleklere ben halife yaratacağım diye bir hitapta bulundu? Birkaç açıklaması var. Ezan yakın, onu açıklayayım değerli arkadaşlar. Bir kısım alim diyor ki Allahu Teala'nın Adem'i yaratacağını meleklere haber vermesi ve yeryüzünde Adem'i halife kılacağını söylemesi ta'limun li ibadihil müşavera fi umurihim kable en yukdimu aleyha. Allah diyor bununla Adem Aleyhisselam ve ondan sonra gelen neslini yapacakları işte işi yapmadan önce aralarında istişare etmelerini, danışmalarını, birbirine danışmalarını öğretmek için bunu yaptı. Bak ben yeryüzünün, kainatın, bütün varlıkların Rabbiyim, yaratıcısıyım. Meleklere soruyorum. Siz de bir iş yapacağınız zaman da ailede, toplumda, siyasi hayatta, devlet millet hayatında istişare edin. İstişare eden zarar görmez, yanılmaz. Zaman zaman çocuklarına istişare et, hanımınla istişare et, halkınla istişare et, memurunla istişare et, birbirlerinizle istişare edin. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Onun için Allah bunu öğretti. İkincisi, Cenab-ı Hak efendim Adem Aleyhisselam'ın halife yaratacağını ifade etti. Allah'ın buna ihtiyacı mı vardı? Yok. Ama Allah kullarım benim emirlerimi, yasaklarımı vasıtasız, melek vasıtası olmaksızın, yani bir aracı olmaksızın benim emirlerimi, yasaklarımı alamazlar. Onun için ne yaptı Cenab-ı Hak? Bakınız, bir vahiy gönderiyor. Orada bir aracı var, melek. Melek getiriyor peygambere. Peygamber bizlere duyuruyor. Hatta vahiy alırken iki türlü vahiy. Ne yapıyor? Bazen melek asli suretinde, Cebrail Aleyhisselam asli suretinde görülüyor. Fakat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy getirdiği zaman da insan şeklinde, yani insan şeklinde bürünüyor. Bazen de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İnsan şeklinden melekiyet şekline bürünüyor. Vahiy alırken. Çünkü direkt o meleği görme, direkt Allah'la mülaki olma bizim beşer takatımızın dışında olduğu için Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bir halife, bir peygamber vasıtasıyla emirlerini, yasaklarını bizlere ne yapıyor? Duyuruyor değerli arkadaşlar. Evet, bu anlamda demek ki halife konumumuzu her zaman idrak ederek değerimizi idrak edeceğiz ve değerimizi korumanın en baştaki ilkesi de Allah'ın varlığına, birliğine iman, kelime-i tevhid ve ikincisi de kelime-i tevhidi de koruma altına alacak, muhafaza edecek en baş ibadet de namaz ve secdedir. İnşallah haftaki sohbetimizde de Allah Teala'nın meleklere Adem'e secde edin emrini anlatmaya, hikmetini anlatmaya çalışacağız. Hepinize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.